Oo tepe tepe tepe.
Aşağıdaki adam. Oy. Mustafa iyi misin?
Ben buggy alıp geleceğim.
Benim kanka.
Buggy alıyorlar ama.
Ben hemen şuraya bir yatacağım ya kanka.
Power size dene değil mi?
Bana deniyor kanka, benim canım çok az ya. Çok yıprattı beni ya.
Anıl gidersen beni de al kanka.
Kim vurdu sana?
Abi sis at o zaman. Ben salim.
Geldim geldim.
Aa dur, adam gördüm ben.
Tabii lan.
Gel bu buggy'ye gel.
Geleceğim ama bir can döneyim. Boost var mı Mustafa?
30 saniye var abi, çıkıyorum Akın abi.
Kanka gelin gelin. Önümüz dolu bu arada. Mustafa şu eğimden baksana hemen. Yukarı çık. Bak görüyor musun? Çıkıyor.
Önünüze yere atmış Anıl, gördün değil mi?
Haklılar ya.
Görmedim.
Sen dur buggy var.
Kanka sol tepenizde dolu Akın.
Aa gördüm. Git git, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Mustafa abi çok ateş etmemeye çalış bir yere.
Tamam tamam.
Bende sis bitti ya.
Canım yok.
Abi aşağıdaki eve kafa atıyorum.
Gel Mustafa.
Tamam tamam.
Mustafa gel gel.
Kanka bunlar full çıkıyor.
La bura boş, gelin gelin Akın abi.
Anıl.
Geliyoruz geliyoruz kanka da çok zor benim gelmem ya. Koşuyorum yani.
O buggy'yi patlattılar değil mi yeşili?
Evet evet patladı bagiler.
Bunlar arabayla çıkıyor. Bunlar arabayla çıkıyor önüm.
Mustafa düz koşarsan bizimkilere yetişiriz belki.
Ben bunlar tamam bunların arkasından geliyorum ya.
Sağdakiler çıkıyor.
Araba. Araba geliyor.
Anıl bize baksana bize.
Abi size bakıyorum ama. Dur şurada rotasyon atılıyor.
Oğlum var ya ben çok iyi koştum lan. Yemin ediyorum. Hayır tepe var. Beni alabilen var mı?
Biraz sağa gelirsen vurursa.
Tepe gösteremez kanka.
Kanka. Hayır. Tepe sıkış. Oğlum siz atın bir şey yapın.
Hadi Akın abi. Akın abi alandayız alandayız, çok iyisin. Drop arkası dur. Dur açacağım siz.
Tepeyi biraz daha darladım.
Bana bir yol sisi yapın. Yol sisi bir şey yapın.
Bende hiçbir şey yok.
Buggy geliyor yakın. Bizimkilere kafa geldi.
Kanka bize size geldi.
Aşağı oyna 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 Mustafa.
Anıl bana kafa geldi.
Ya tepe bir rahat dur be.
Oyna abi oyna oyna. Alo.
Geldim geldim geldim.
Helal abi helal helal helal.
Oğlum bana sis yolu yapıyor musunuz? <laughs> Geleyim mi?
Arkanda Akın.
Akın abi baygınız.
Sis yok kanka bende.
Geçersin geçersin.
Arkanda bir çukur var.
Geçemez misin?
Geçemem oğlum, tepe bırakmıyor.
Arkanda bir çukur var. Bak,
Mustafa direkt sis atsana, kit basacağım ben.
Sis varsa at, ben atayım kanka.
bak sağ tarafında bir çukur var.
Al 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 attım attım.
Benim öldüğüm yerin hemen önünde.
Buradan mı?
Sağında sağında sağında.
Ha.
Geçersin artık. Hı.
Aa!
Ha, tepeye.
<laughs> Oğlum var
Akın abi alandayız ha, geçme.
Ben ateşe kadar.
ya yemin ediyorum bir koşmuşum.
Ha.
Helal helal helal, çok iyisin.
Allah.
Abi
Nerede araba şey loot nerede oğlum? <laughs>
burada burada.
Al sis attım buraya. Burada kanka.
Diğer odadayım.
Ne kit kaldı ne loot kaldı, hiçbir şey kalmadı. Kit ver bana.
Al bir tane attım. Şu alt çok açıkta ha.
Bende bir şey yok.
Abi tepe vuruyor buradan da. Şuraya sis atsam mı diyorum.
Nerede lan bu tepe? Beni delirttiler ya beni.
Kanka ben onlara çok vurdum, göstermiyor şu an.
Lan bal kabağı şeymiş ya. Tövbe yarabbi.
<laughs> Biraz sıkıyor. Kastı kastı kanka.
Aa öldürdüm lan.
Helal. Psiko sen buraya bakıyorsun değil mi? Sen kal burada, ben geleceğim.
Tamam kanka.
Ön hangarı alın birini.
Hangar mı? Dur lan çatıya çıkacağım, çatıya çıkacağım.
Ön hangarı alın, ön hangarı.
Kanka tepe gösteriyor.
Bir dakika.
Çatıda düşürürler onu.
Aşağı koşu aşağı. Abi çok kasıyor ya.
Yok.
Sprey bile atamıyorum.
Ama smoke mu var orada?
Hangarı alsana Psiko.
Tamam.
Ama sağda.
Akın tepeye dikkat et Akın. Sprey gelecek bana.
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok.
Soldan gözüküyor da.
Ama hangardan daha net görürsün bence orayı sanki.
Anıl info var mı? Nereye sıkıyordun?
Abi şu alt alt.
Anıl şurası var mı?
Neresi? Bilmiyorum da ben Ankara geliyorum.
Kill çektim.
Akın abi tepeye dikkat.
Orayı smoklamışlar kanka.
Oraya kim bomba atıyor eğime?
Ben attım kanka.
Neden?
Smoke var. Şurada Anıl bak.
Tamam
Tamam smoke
Biliyorum biliyorum abi dur.
o adamlar orada da siz niye oraya atmayın kanka?
atıyorlar.
Bombaları harcamayın.
Tamam.
O kadar yakın değil ki adamlar. Bak orada çıkacak kanka o alan. Aynen alan dışında çıkacak o.
Akın abi hepimiz aynı yere bakmayalım.
Allah.
Sen sola bakman lazım bak. Şu sol tepe gelecek.
Anıl ben size gelmem lazım şu an.
Bak burayı smokluyorlar. Anıl buradan oynayacaklar adamlar.
Abi ben oraya bakmıyorum. Ben aşağı bakıyorum.
Tamam.
Bayılmazsak hiçbir şey olmaz.
Bence de. Sol tepe sende o zaman Psiko. Şuraya baksana.
Önünde alın. Bak.
Kanka önümde var Akın. Benim buradan oynayabilirler o yüzden kanka.
Traktöre bomba atayım mı?
Ya çaldılar ya.
Bak.
Yapma be.
Kim çalıyor lan onu? Tamam tepe gelmez daha kanka.
Daha var bak.
Ha orayı bitirdiler.
Alandayız.
O alanda.
Var var, bir kişi daha var orada. Solunda alın, solunda alın, solunda. Traktörün orada aynen.
Öldü, alan öldü, alan öldü.
Öldü abi öldü.
Kanka canı bir şuranın.
Orayı smoklasaydın alırdım.
O şeyin içinde mi?
Bak bak şurada. Tam şurada küçük bir çukur var. Mumyalı bir tane canı bir onun. Üst taraf da atlıyor orayı ya. Üst taraf atlayacak.
Gitmez gitmez.
Aa bombaya patladı bir. Orada öldü öldü. Öldü bu öldü kanka.
Öldü mü? Tamam.
Öldü.
Tamam üstte var kanka.
Tepe alan dışı. Gençler tepe alan dışı galiba.
Anıl buradalar mı?
Ulan ölün gari be. Akın abi şu aşağı kafa atmam lazım.
Kulübeyi biri alsın kulübeyi.
Kulübe evet ya Anıl, o kulübeyi alırsan da geri çok iyi olur biliyor musun?
Alacağım alacağım.
Bana boost bırakabiliyor musun gitmeden?
Sis atman lazım. Yok yok şey yok.
Neresi satayım?
Akın bura buggy ile uçacak kanka.
Kulübe aşağı aşağı.
Buggy'yle uçacaklar. Buggy'yle uçacaklar. Hazır ol.
Anıl'ı supportlayın ama.
Anıl geçersin ya, bir şey olmaz.
Anıl'ı supportlayın.
Bomba ne alaka lan?
Anıl kulübe daha iyi Anıl.
Abi ne kulübesi dur.
Tamam tepe temiz kanka.
Baygın baygın tepe baygın. Oy.
Vurdum birisini.
Anıl alan mı orası ki?
Alan alan.
En tepeden atıyor hadi.
Ha tepe, köşede bir tane daha var.
Bak sağa smokluyor. Bak bak şurayı şurayı.
Buggy'ye bindi.
Buggy'yle atladı, buggy'yle atladı.
Birisi daha atladı. Support'u var kanka.
Abi smoke ne alaka? Benim bu tarafa bakabilir misin?
Anıl kulübenin oraya.
Ben attım oraya smoke Anıl. Oraya smoke'ları ben attım.
Anıl o smoke'tan geçti bak. Orada gördün. Geçti kulübeye bak.
Akın ben alan dışındayım.
Bir dakika, alan dışındaki adam düşecek. Alan dışındaki adam.
O da gitti. Ha. Şurada var kanka. Smoke'un içinde.
Tamam kaldı.
Gördün mü? Kulübe.
Kulübe kaldı kulübe.
Kulübe mi öldürdün?
Kulübe kaldı bir kaldı bir.
Anıl kulübeye vurman lazım.
Son adam.
Bak tekim.
Son adam, son adam.
Ben bastı.
Evet. Dur. Can bas, can bas. Sıkıntı yok. Vay. Kim lan o? <laughs>
1v1 kaldı kanka.
Anıl 1v1 kanka.
Alanda değil herhalde. Yok yok değil Anıl.
Neydi?
O da alanda değil.
Aynen Anıl. Acele etmeye gerek var mı?
İlk o gelecek herhalde.
Bakacağım.
Evet.
Hani ilk o çıkıyor kanka. Arkana bir baksana.
Alanda değil. Kanka ilk o çıkıyor büyük ihtimalle. Evet ilk o çıkıyor Anıl. İlk o çıkıyor, bomba
Bir Anıl.
Smoke atıyor.
atıyor.
Çıktı. Bomba attı.
Bomba o. Tamam neysin oğlum. Salın oynasın.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Helal.
<laughs>
<laughs> Öf, ne maçtı be.
<laughs>
Helal helal.
Öldüm öldüm dirildim ya.
Ya yukarıdan gelenleri sen çok vurdun değil mi?
<laughs> Aynen ya abi, kaç hasar var çok merak ettim. Acayip vurdum herkese.
Onlar bir türlü bırakmadı ya beni.
1000 vardır herhalde. Yok lan 400 ne?
<laughs>
<laughs> Aa. <laughs> Abi o kadar vurdum ki. Kaç kill?
Helal helal.
6 8 mi? 8 kill.
8 kill var. Birincilik.
Üf, helal siz be.
Helal.
Helal siz be adamsın.
Ya Psiko çok çabuk açık ver.